Evet, evet kova burçları, evet Zodyak'ın anarşistleri, Uranüs'ün çocukları, toplumsal yerimiz kova. Evet, bu arada e, kitaplarımı bilmeyenler için e, bir romanımız var, Ay Çarpması. Bunu ne yaptık? Psikoloji ve astroloji harmanlayıp bir roman yazdık. Aynı şekilde Kova Çağı kitabımız var. Yazmıştık. Önümüzdeki tabii içinde bulunduğumuz çağı anlatan. Çağ derken evet kovalar. Kovaların çağındayız. Kovaların çağı ne demek? Ee, kova on birinci ev demek. Yönetici gezegeni Uranüs. Uranüs tabii toplumdur. Toplumsal meselelerdir. Aynı şekilde ikizler ve terazi de hava burçlarıdır. E, hava burçları bizim sosyal zekamızı, insanlarla işte nasıl ilişkiye girdiğimizi e, gösterir. Tabii kovalar sosyal zeka konusunda, organizasyon konusunda e, becerikli, marifetli insanlar. Zaten iki binlerin başından beri ne yaptık artık? Uranüs'ün etkisine girdik. Uranüs mitolojide Uranos, yani Satürn'ün babası, yani gök tanrı, yani önümüzde işte dört binli yılların işte başına kadar sürecek olan e, iki bin yıllık, iki bin yüz elli yıllık ne yaptı bir süreç başladı. Bunu zaten hepimiz yaşıyor ve hissediyoruz. İşte ne yapıyoruz? YouTube kullanıyoruz, Facebook kullanıyoruz. Bunlar sosyal medyalar. Zaten kuruluşları da bunların Şubat, yani Kova burcunda. Herkes artık ne yapıyor? İşte Facebook'ta düşünün. iki milyar insan var. Yani gökyüzünde iki milyar insan yaşıyor. İnternet ağıyla gökyüzünden ne yapıyor? Evimize geliyor, hayatımıza giriyor. E, fakat tabii astrologların işte sürekli söylediği işte kova çağına giriyoruz, daha hümanist olacak. Açıkçası bakın arkadaşlar, Uranüs <clears throat> Merkür gezegeninin üst oktavıdır. Merkür nedir? Aklı yönetir, konuşmayı, iletişimi yönetir. E, Uranüs üst oktavı derken Uranüs tabii Merkür'den biraz daha güçlü. Çünkü Uranüs bilim ve teknoloji dünyasını idare eden bir gezegen. Zaten farkındaysanız artık ne oldu? Hayat mühendislik oldu. Hayat ne yaptı? Bilim oldu, teknoloji oldu. Tabii her çağ geçişindeki gibi önceki çağın tortularındaki bir takım işte gelenekler, adetler, işte balık çağından beri işte Hazreti İsa ile başlayan, devam eden işte dinlerin, geleneklerin, ailenin bir takım işte değerlerin olduğu çağ artık yavaş yavaş ne yapıyor? Kova çağına evriliyor. Biz tabii geçişin, geçişin insanları olarak ne yapıyoruz? İşte diyoruz ki e, toplumdaki bir takım kurallar, kaideler, işte aile, değerler, aşk, sevgi, daha balık simgeleri olarak, daha su burcu simgeleri olarak bir takım simgeler ne olmuş oldu? Kova çağıyla artık e, değişmeye başladı.
Ee, daha reel, daha rasyonel bir akıldan bahsediyoruz Uranüs derken. Yani teknoloji odur, işte bir yazılım vardır önünüzde. Basarsınız enter tuşuna ya da bir makine kullanıyorsunuzdur. Bu bir arabadır, bir teknolojik cihazdır. Ne yaparsınız? Bir tuşa basarsınız. O tuşa kim basarsa bassın, dünyada sekiz milyar insan vardır. Aynı neticeyi alır. İşte bu biraz tabii problem. Bu neden problem? <clears throat> Belki kuralların, kaidelerin daha kesin net olduğu, işte Şubat ayında zaten ne yaptılar? İşte Pentagon altıncı kuvvetleri kurdu. Uzay kuvvetlerini kurdu. Uzaya gideceğiz. Belki işte farklı galaksilerden varlıklarla ne yapacağız? İrtibata gireceğiz. Bizim bilinç düzeyimiz arttıkça ne yapacak? Belki o varlıklar hayatımıza gelip girecek. Çünkü e, NASA birkaç sene önce bir açıklama yapmıştı. Düşünün, Güneş sistemi yaklaşık dört buçuk beş milyar yıldır var. İşte insan evladı Homo sapiens'ten beri diyelim ki iki buçuk milyon yıllık evrime sahip. Biz bu gezegenin, bu yıldızların neyiz? Tozuyuz, uzantısıyız. Fakat çok tuhaf bir bilgi vardı orada. İnsandaki atomların yaklaşık yüzde ellisi Güneş sistemindeki herhangi bir gezegende yok. Yani biz sanki bu gezegene başka bir yerden getirilmişiz, kuluçkaya yatırılmışız gibi bir durum var açıkçası. Tabii Kova çağında teknoloji ve bilim ilerledikçe bunu daha iyi anlayacağız. Fakat şunu söylemeden geçemeyeceğim. Roman, şiir, sanat, edebiyat, bakın yapay zekalar artık ne yapmaya başladı? Ee, müzik bestelemeye, şiir yazmaya başladı. İşte bu insan için aslında biraz nedir? İnsani değerlerimiz, yani bizi biz yapan değerleri ne yapıyoruz? Açıkçası kaybediyoruz. Bu bana çok da hümanist gelmiyor. Kovalar yanlış anlamasın. İnsan değiller, hümanist değiller demiyorum. Her burcun tabii iyisi vardır, kötüsü vardır, insanı vardır, daha az insanı vardır. Ama bu çağ maalesef arkadaşlar böyle bir çağ olacak. Yani herkes konuşuyor işte kova çağına giriyoruz, uçuyoruz filan. Yani nereye uçuyoruz kardeşim? Sen mühendis misin? NASA'da yazılım mı yapıyorsun yani? Nereye uçuyorsun? Ya uçtuysak evet biraz uçtuk gibi ama kafadan mı uçtuk artık bilemiyorum. Benim gibi düşünen çok fazla insan var. Yani kafayı kaldırın bir sağınıza solunuza bakın ya. Yani birçok değeri yitirdik. Daha da yitireceğiz. O bilim kurgu filmlerindeki işte Terminator'daki ya da Matrix'teki gibi bir hayata giriliyor. E peki biz bu hayata hazır mıyız? Bu hayatı kucaklayabilecek miyiz? Robotların ve yapay zekaların ki şimdi yirmi bir Aralık'ta Kova burcunda Jüpiter ve Satürn kavuşacaklar. Bu iki baba yirmi yılda bir ne yapar? <clears throat> Bir burçta kavuşur ve artık iki yüz yıldır olmayan, işte düşünün iki yüz yıldır ne yapıyordu? Toprak burçlarında kavuşuyordu. Boğa'da, Başak'ta, artık hava burçlarında kavuşacak. Hava burçlarında kavuşması demek dediğim gibi daha fazla teknoloji, daha fazla aynılaşacağız. Yani bir gök kubbenin altındayız. Hepimiz gök kubbenin altındayız ve hepimizi aynı paranteze alıyorlar. İnsanlar aynılaşmaya, aynı düşünmeye, aynı müziği dinlemeye. İşte böyle bir kültür diyelim. Evet, ilişkiler noktasına gelince Kova ve Koç. Evet, yani kovadan koça nedir? üç evdir. Koçtan kovaya da on bir ev. Yani bir üç on bir ilişkisi. üç on bir ilişkisi nedir? Ee, koç ne yapar? Kovayı biraz eğitir. Nasıl eğitir? Üçüncü evin simgeleri noktasında. Ee, belki hava burcu olduğu, bazen hava burcu olmasından ötürü dağıldığı için, yani işte Uranüs'ten bahsediyoruz. Öbür tarafta Mars var. Mars tabii nedir? Eylemdir. Tabii e, kovaların e, uçuk kaçık, aşkın bir takım düşünceleri olabilir. Fakat bu düşüncelerin ne yapılması lazım? Eyleme geçmesi lazım. İşte koç burada eylemci. O aşkın düşünceleri hayata geçirecek kişi. Bu anlamda hem hava ateş ilişkisi, aralarında altmış derecelik bir ilişki, e, cinsellik açısından e, uyum yüksek. E, tabii burada ne yapması lazım koçun? Koçlar için her zaman söylüyoruz. E, aşırı dobralık, e, bazen işte kırıcı olabilme, karşı tarafı incitmeden ilişki kurarsa, burada tabii Koç kovadan ne öğreniyor? on birinci ev konularını. Yani bir toplumda, bir cemiyetin ve cemaatin içinde ne yapıyor? İşte bir takım kuralları, kaideleri öğrenmiş oluyor kovadan. Usul öğreniyor, ilişkiler usulü öğreniyor. Ee, ve koçlar bu anlamda kovalarla iyi bir ilişki içerisinde ne yaparlar? Olurlar. Hem elementleri uygun hem de gezegenlerin aşkınlığı, cesaretli olması noktasında. Boğa burcu diyelim. Boğa nedir? Boğa kovadan sonraki dördüncü evdir. Bir dört on ilişkisi, dört on aksı ilişkisi nedir? Ee, kova boğada e, ki boğa da kova gibi sabit bir burçtur. Fakat boğa topraktır. Boğa toprak olduğu için toprak mahsul vermek ister. Yani bir projenin e, somutlaşmasını, elle tutulur hale gelmesini ister. Belki kova hava burcu olduğu için dedim ya, işte o havai bir takım fikirleri olabilir. Boğa ona o konforu, o güvenliği sağlayabilir. Zaten orası onun nedir? İşte aile yeridir, anne yeridir, bir home, yuva yeridir. E, boğa kovaya bunu sağlayabilir. Fakat ikisi de işte sabit burçlar ne yapıyorlar? İşte biri toprak, biri hava. Bazen toprakla hava birbirlerini bozabilir. Aynen suyla ateş gibi toprakla hava arasında da böyle bir ne var? E, ikilem var, bir zıtlık var. Ee, boğa içinde kova onuncu ev. Yani boğa kovadan ne yapabilir? Bir takım işte fikirler alabilir. Nasıl fikirler alabilir? İş dünyasında, hayatta, işte kariyer noktasında e, kova boğayı e, harekete geçirebilir ki zaten boğalarda bu aslında bir buçuk yıldır başladı. Niye başladı? Çünkü kova yöneticisi Uranüs şu an boğada. Boğalarda tabii bir değişim var. Boğa normalde değişmek istemez. Konfor alanından çıkmak istemez. Hem toprak hem sabit burç olması nedeniyle de değişikliğe biraz e, doğası gereği karşıdır. Ama değişmek zorunda artık. Çünkü Uranüs iki bin yirmi altıya kadar nerede? Boğada. Boğalar da aşkınlaşacaklar.
E, seksen dört yılda bir olan transit ve bu transite ne yapıyorlar? Şu an maruz kalıyorlar. E, Kova ne yapacak? Tabii Kova Satürn oraya işte geldiği için e, aynı şekilde Jüpiter'le beraber önümüzdeki iki, iki buçuk yılda tabii bir Satürn ve Uranüs ne yapacağız? Zıtlaşması göreceğiz gökyüzünde ki e, Kronos yani Satürn e, Uranüs'ün çocuğudur. Ve tuhaftır, mitolojide hep böyle baba oğul arasında bir kıyım var, bir kavga var, bir çatışma var. Gerçek hayatta da biraz öyledir ya, işte Turgenev'in Babalar ve Oğullar romanı vardır. İşte orada baba ve oğul arasında bir çatışmayı kova ve ne yapacağız? Boğa arasında göreceğiz. İşte bu tabii gökyüzünde finans noktasında işte ikinci evin anlamları, yani işte toprak. E, tabii bu arada bu zıtlaşma artık başladı. İşte bir İzmir depremi, yılın başında işte e, deprem yine. E, umarım önümüzdeki bir iki sene içerisinde işte ortaya çıkabilecek tabii bu finansal çalkantılar, işte bizim e, fiziksel konforumuzu kaçıran konular ve tabii işte o deprem, yani e, işte konuşmaya bile tabii korkuyoruz. İşte boğa kova ilişkisi evet biraz böyle zelzeleli bir ilişki. Zaten önümüzdeki iki sene içindeki o e, hareketliliği göreceksiniz. Aynısı doksan dokuzda olmuştu, iki binde olmuştu. O zaman da e, Uranüs kovadaydı, Satürn boğadaydı. Yine böyle bir gökyüzü çatışması olmuştu. Yine ekonomik kriz vardı. Ee, ama ne oldu? İşte bugünlere geldik. Yani yine aynısı olacaktır. Sadece dediğim gibi zıtlaşmamalı bu iki burç. İkisi de inatçı, ikisi de sabit. İkizler, evet ikizler kova tabii daha ideal. İki hava burcu. İkizler tabii daha uyumlu çünkü değişken. Değişken olduğu için de e, değişebilen, angaje olan, kendini adapte eden koşullara e, ikizler açıkçası kovayı daha iyi taşır. E, epey bildiğim ikizler kova evliliği var. İkizler bir de Merkür. Merkürle Uranüs birbirini severler. Yani ikisi de akıldır, konuşmaktır. E, diyaloğa dayalı bir takım ne yaparlar? E, çözümler üretebilirler. E, daha bir konuşarak meselelerini çözme meyili taşırlar. Zaten nedir? E, beş dokuz ilişkisi. Yani beş zaten biliyorsunuz. beşinci ev nedir? Zodyak'ın doğal olarak flört evidir. Aslan evidir, aşk evidir. dokuzda bir felsefedir. Daha üst bir felsefe. Düşüncenin üstü. Birbirlerine böyle felsefe katabilirler ve güzel bir ne yapabilirler? Aşk yaşayabilirler. İkizlerden sonra ne var? Yengeç var. Kovadan sonra yengeç. Kovadan sonra yengeç nedir? Altıncı evdir. Yani bir altı sekiz aksı ilişkisi. Bu altı sekiz aksı ilişkisi için her zaman ne söylüyorum? Ee, astrolojide altı, sekiz ve on iki numaralı evler <clears throat> Vedik astrolojisinde dastan evleridir. Dastan evleri nedir? Zararlı evlerdir. İşte altı hastalık evidir. sekiz işte bir takım e, kayıplarımız. <clears throat> Egomuzu öldüren bir nevi. İşte o bize çizen o egoyu, zarar veren.
on iki ise balık evi. Oraya ne diyorum ben sürekli? Zodyak'ın çöplüğü diyorum. Yani koçta başlayan kirlilik işte on bir burçta yaşanan her türlü kalıntı, tortu on ikinci evde birikiyor. Biz gene sekiz altı aksına geri dönelim. Ee, yengeç burada tabii kovaya altıncı ev olduğu için ee, o kovanın bazen e, nasıl söyleyeyim e, rutinin dışına çıkışı vardır. altıncı ev rutin evidir, işte sağlık evidir. Yengeçten ne yapabilir? Bir rutin öğrenebilir, diyet öğrenebilir. Yengeç onun bir çeşit işte fiziksel çalıştırıcısı, e, antrenörü gibi olabilir. E, Kova da yengeçin tabii nedir? sekizinci evidir. İşte o yengeçler eyvah, yani genelde yengeçler kovadan o anlamda bir ne yaparlar? Zarar görebilirler. Fakat olaya şöyle bakmak lazım evrende. Aslında her şey e, iyinin ve kötünün ötesindedir. Tabii biz insan olarak algılarımız gereği, egomuz gereği yaşadıklarımızı, yani işte bir takım hastalıkları, mutsuzlukları, kayıpları, acıyı, ölümü nasıl algılıyoruz? Tabii e, rahatsız oluyoruz. Ruhun tabii tekamülü başka bir şey. Yani o altı sekizde ruh tekamül ediyor. Şöyle düşünün. Mesela diyelim ki elimi yaktım şimdi. on sene sonra bir daha yaktım. İkisinde de bu fiziksel bir acı olduğu için nedir? Benzerlik vardır. Fakat şöyle düşünün. Bundan on sene önce bana çok acı veren bir olayı şimdi ben otursam düşünsem bana şu an ne yapmaz? Aynı acıyı vermez. Neden vermez? Fiziksel bedenimizde biz evrime e, maruz kalmayız. Ama ruhsal alemimizde biz ne yaparız? Evrimimizi arttırırız. Yani buna acı eşiği denir psikolojide. E, şu an size acı veren bir şey, emin olun beş sene on sene sonra geçmişe dönüp şu ana baktığınızda ne yapmayacak? Acı vermeyecek. Ha neymiş? Demek ki acının eşiği yükseliyormuş. Bu da şunu gösterir. Ruh tekamül eder. Ruh inkişaf eder. Ruh kendini ne yapar? Yukarı çeker ve acıya, ızdıraba, bir takım ne yapar? Sıkıntılara daha dayanıklı bir hal alır. Çünkü olaya daha geniş, daha yukarıdan bakmaya başlamıştır. Ve bunu biz genelde işte Satürn transitlerinde daha net görürüz. Yani böyle yirmi sekiz otuz yılda bir işte Satürn döner dolaşır, işte aynı yere gelir. Daha doğrusu doğduğunuz andaki Satürn'le natal haritanızdaki gökyüzündeki transit Satürn üst üste gelir. Üst üste bindirdikçe ne yapar? O insanı daha ne yapar? Daha güçlü, daha katı yapar. Daha dayanıklı yapar. İşte bu altı sekiz ilişkisi tabii yengeç e, kovada böyle bir e, ne vardır? İhtimal vardır. Yani birbirlerinin canını yakma, e, birbirlerini ne yapma? E, öldürmek. Yani işte öldürmek derken fiziksel bir şey değil tabii yani. E, yeniden işte bir takım çürük taraflarımız, eksik taraflarımız vardır. Biz bunlara ne yaparız? E, biz birbirimize bunları yaşatırız insan olarak.
Evet, e, aslan <clears throat> Aslan kim? Aslan e, kovanın direkt karşıt yeri bir yedi aksı. Yani direkt nedir? Evlilik ilişkisi, direkt ilişkiler, direkt ortaklıklar yeri. E, bir ateş, bir hava. Bu tabii ne yapıyor? Ateş havayı ısıtıyor. Isıttıkça hava ne yapıyor? Yükseliyor. Bu anlamda kovaya bu kıvamı verebilir. Fakat bu kova çağında hani bir şey atlamıştım söyleyeyim. Aslanın olduğu yer güneştir. Güneş nedir? Bizim egomuzdur. Bireysel egomuzdur. Fakat kovanın olduğu yer karşıt taraf ise toplumsal egodur. İşte sosyal ego diyebileceğimiz. Zaten bunu görüyorsunuz. İşte ne yapıyorsunuz? Sosyal medyada bir paylaşım yapıyorsunuz. Aynı anda bütün toplum ne yapıyor? Sizi linç ediyor. Çünkü siz kendi egonuzla toplumsal olan ego arasında ne yapıyorsunuz? Bir e, çatışma yaşıyorsunuz ve tercihinizi tabii birey olarak zayıf olduğumuz için ne yapıyoruz? Toplum tarafında. Yani işte kova bu. Yani bireysel egonuz ne yapıyor? Kendisini artık eskisi gibi ne yapıyor? Tatmin edemiyor. Çünkü makyajlı olmak zorunda bırakıyor toplum size. Şekle giriyorsunuz. Yani maske takıyorsunuz. İşte kova çağının bence en kötü tarafı o. Onay almak istiyorsunuz. Tamam, eskiden de tabii bir gelenek vardı, bir kültür vardı. E, ne yapardık biz? O geleneğe, kültüre işte e, adapte olmak zorundaydık. Yoksa biz ne yaparız? İşte dışlanırız. Ee, işte kova çağında tabii bireyler kendini daha yalıtılmış, daha yalnız, içsel alemlerinde. Çok kalabalık olursunuz. Yani sosyal medyada işte şu kadar takipçim var, şu kadar ilişkim var. Tamam da gerçekten var mı bu ilişkiler? Yani bunlar gerçek ilişki mi? İşte bütün mesele bu. Kova, aslan birbirine bunu öğretebilir. Bireysel ego, toplumsal ego. Aslında tabii en doğrusu nedir her zaman için? Bu iki egoyu bir araya getirip ortada bir yerde kavuşmak lazım. Yani insan kendisiyle, egosuyla ilişkisini de koparmamalı. Sosyalleşecek, topluma adapte olacak diye. O zaman ne olur? Politikacılar gibi iki yüzlü olur. Yani oy almaya çalışırsınız sürekli. İnsanlara işte bir takım taraflarınızı saklayıp işte bunu size yaptırtabilir. Aslan kova budur. <clears throat> Başak. E, Kovadan sonra Başak sekizinci. Yine bir sekiz altı ilişkisi, aynen yengeçteki gibi. Fakat bu ilişkide tabii biri toprak burcu, öbürüsü hava burcu. Başak tabii Merküryen bir burç. Merküryen olduğu için e, açıkçası Uranüs'te daha iyi anlaşabilir. Yine bir negotiation, yine bir ortaya çıkabilecek hani bir sözlü anlaşma ve konuşma olabilir. sekiz ev sonrası olduğu için Başak burada ne yapıyor? E, hava e, Toprak ilişkilerinin e, zararlı taraflarından bir tanesi, hava ne yapabilir? Toprağı kurutabilir, çöle çevirebilir. Başak tabii kovadan ne öğrenir? İşte kendi tabii Başak altıncı ev ve altıncı ev konularına hakimdir. Fakat kovadan başka bir altıncı ev öğrenir. Başka bir altıncı ev derken e, rutinlerinin dışına çıkıp daha ona farklı yaklaşımlar getirecek rutinler öğrenebilir. Çünkü topraklar genelde e, hava burçları kadar e, sosyal yaşamın insanları değildirler. E, daha inziva, daha münzevi. Çünkü orada bir toprak parçası varsa orada duruyor, var yani. Ama hava öyle değil, hareketli ve ne yapıyor? E, çevreyle ilişkiye girmek zorunda. Yani bir delik buldun mu oradan içeri ne yapıyor? Nüfuz ediyor. İşte bunu öğretebilir kova Başak'a. Başak da kovaya e, toprak olduğu için e, daha real, hani gel şunu yapalım, işte ortaya bir şey çıkartalım gibi. O havai düşünceleri işte somuta indirgeme noktasında evet işe yarayabilir. Fakat ideal bir ilişki mi? Değil. Yani Başak'ın hayattan beklentisiyle Kova'nınki biraz farklıdır. Başak realdir, makul bir yaşam ister. Ee, Uranüs, Kova biraz çılgın. Çılgın olduğu için de tabii daha serüven ister, daha heyecan ister diyelim. Terazi, terazi ne yapar? İkisi de hava burcu. Evet, ideale yakın bir ilişki. Çok evlilik gördüm öyle yani. İşte Venüs'le Uranüs arasında da Venüs orada belki Uranüs'e ne yapacaktır? Ee, rasyonellik yerine biraz ne yapacaktır? Daha böyle bir sevgi, daha bir samimiyet, daha bir sıcaklık verebilir. Uranüs de işte Venüs'e, teraziye daha bir reel yaklaşımlar. Yani işte teraziden sonra kova beşinci ev, işte gene beş dokuz. beş dokuzlar tabii daha ideal ilişkiler. Çünkü beş dokuz aksı beş dokuzuncu evin anlamları genelde nedir? İyidir. Çocuk evidir bir kere. Çocuk sahibi olmaya meyilli bir ilişki yaratabilir. dokuzda tabii eğitirler birbirlerini. Yurt dışına çıkabilirler. El ele gezerler, tozarlar, flört ederler. Evet, ideal bir ilişki. Akrep, akrep, evet akrep. Akrepler tabii kovalarla ne yapıyor? Kare ilişki yapıyor. Akreple kova uzun vadede zor, zor bir ilişki yürümez. Yani tabii ama bunu her zaman söylüyorum ben. E, her ay burçlarının ne olduğu, biz çünkü güneş burçlarına göre yorum yapıyoruz. Bir de tabii e, Mars nerede, Venüs nerede haritalarda? Yani çünkü Mars'la Venüs'ün e, haritadaki e, kontakları iki kişi arasında ne yapabilir? Cinsel e, çekim yaratabilir. O anlamda akreple kova arasında böyle bir çekim olabilir. Ama dediğim gibi yani Elementler çok uyumlu değil. Artı hayata bakış açısı, çünkü akrep daha bir sır küpüdür. Yani kendine göre bir alanı vardır, bir kara kutusu vardır. Kova biraz daha açıktan oynamak ister. Yani hayatı daha açıktan, daha işte konuşarak filan. Orada tabii e, kova akrebi başta işte o gizli mistifikasyonla maruz kalmış o gizemli tarafını belki kurcalamak ister ama e, nüfuz edemez. O kolay değil yani. Çünkü havayla ne yapıyorsunuz? Siz havasınız, akrep de su. Yani suyun altına girmek gibi bir şey bu. Nefesini yitirir. Yani astım olur. <laughs> O boğulduğunu hisseder. Akrep onu boğar. E, akrebin derinliği tabii başka bir derinlik türü. E, yay diyelim, evet yay. E, daha güzel işte, bak ne güzel üç aksı, üç on bir aksı, işte yine gezmek, tozmak, eğlenmek, konuşmak, e, seyahat etmek, e, sosyal yaşama beraber girmek. E zaten biri Jüpiter, biri Uranüs, e biri Ateş burcu. E Ateş burcuyla nedir? Hava burcu uyumludur, çekim de vardır. E, Jüpiter babadır, felsefenin babasıdır. E, geniş açı, bakış açısı. E, Uranüs de tabii nedir? E, her şeye yukarıdan bakmak. Çünkü gökyüzü zaten. İdeal bir ilişki diyebiliriz. Gezerler, tozarlar, eğlenirler. Aralarında cinsel uyum da vardır. Yay da kova gibi özgür olmak ister. Fazla böyle sahiplenildiğinde kaçabilen bir burçtur. Yani öyle çok sıkıya gelmez diyelim, özgürlüğüne düşkün diyelim. Oğlak kova evet enteresandır. Tabii biri toprak, biri hava, biri Satürn, biri Uranüs. Satürn, Uranüs tabii baba oğul. Biri daha disiplinli, kesin, işte bir, bir takım şeylerin sınırlarının dışına çıkmak istemeyen. Uranüs çıkmak ister. Ama açıkçası şunu söyleyeyim, ben çok kova ve oğlak ilişkisi gördüm. Yani evli ya da arkadaşlık ilişkisi filan. Birbirleriyle bir şekilde anlaşabiliyorlar. Ee, ikinci ev, işte on ikinci ev ilişkisi. Biri onun geçmiş yaşamı, yani oğlak nedir? İşte e, kovanın bir önceki hayatıdır. Belki de kova işte ne yapmıştır? O oğlaktaki o rutininden sıkılmıştır, Satürn'den sıkılmıştır. E şimdi Uranüs de o Satürn'ü ne yapmaya çalışıyor? İşte unutmaya çalışıyor. Daha e, disiplinsiz ya da sınırların dışına çıkmak, daha aşkın olmak istiyor. Oğlak da e, kovada geleceğini buluyor, görüyor. Çünkü e, bazen işte e, Oğlak çünkü işte iştir, kariyerdir, disiplindir. E, bunlar tabii Zodyak'ın Başak'la beraber en çalışkan, en sistemli burçları. Kova ona o, işte o sıkıntısını alabilecek, o heyecanı getirebilir ve yaşatabilir. Aynı şekilde de işte para evidir. Oğlak Kova'dan e, nasıl para kazanılacağını, bir takım işte o projelerini nasıl topluma yayacağını öğrenir. Kova kova e, her zaman söylerim, aynı e, burçtan e, ilişkiyi çok e, tasvip etmem. Ha, olur mu? Olur tabii. Niye olmasın? Ama e, çok da birbirlerinden bir şey öğrenemez insanlar. Yani siz benzerinizle beraber olduğunuzda benzerinizden tabii daha az öğrenirsiniz.
Kova balık, kova balık ilişkisi de evet, o da enteresan bir ilişki. Biri işte Neptün hayalleri yönetiyor, Uranüs ise daha somut, daha somut projelerin peşinde. Hayalle e, üst bir akıl bir araya gelmiş demektir. Zaten e, bir kişinin haritasında da böyle işte kovayla balıkta, yani birinde güneşi var, birinde ayı var diyelim ki, öyle bir harita düşünün. E, birbirlerini motive edebilirler. Yani birbirlerinin hayallerine yardımcı olabilirler. E, çılgın projeleri hayata geçirebilirler. Bu anlamda farklı bir ilişki. Ha, çok mu ideal bir ilişki? Çok mu şehvetli bir ilişki? Hayır, değil. Yani bu anlamda e, kovanın e, koçla, aslanla ya da yayla ortaya çıkabilecek olan e, şehveti çok da yaşanmaz açıkçası. Tabii bunun bir birimi falan da olmadığı için söyleyemiyorum. Tabii bazı insanlar videoların işte altına yazıyor. Biz şu burçtanız, işte kocamla ya da sevgilimle uyum içindeyim. Tabii olabilir. Neticede biz güneşe göre yorum yapıyoruz. Diğer gezegenleri tabii işin içine katmadan. Öyle olunca tabii biraz tabii yüzeysel oluyor yorumumuz. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomuzda ne yapacağız? Balık burcundan bahsedeceğiz. Tüm kovalara şimdiden iki bin yirmi bir yılında daha güzel, daha sağlıklı bir hayat yaşamalarını ne yapıyorum? Temenni ediyorum. Sevgi ve saygıyla.